Arkadaşlar tekrar merhaba. En son 3 leveldeyken bırakmıştım ama biraz kastım ben. Görevleri yaptım. Çok da sıkmamak için. Ve Craft özelliği açıldı. Burada biraz Craft'tan bahsedeceğim size. Craft üzerimdeki itemleri geliştirmem için. Bunlar tabii ki şu an bende değil. Levelim düşük. Üzerimdeki itemleri geliştirmem için açılan silahlar, kıyafetler, eldiven, kolye, yüzük gibi. Şöyle bakıyorum bana ne gelmiş. Şu mu gelmiş? Evet. Bunu yapmamız için 100 tane demir, çelik daha doğrusu, şeytanın orbu gibi bir item, gölgelerin taşı, ay gölgesinin taşı, bir de Dragon Scale gerekiyormuş. Craft diyeceğim. Bakın burada draco, 1000 draco maliyete mal olacak bana. Zaten oyuna her girdiğinizde ortalama size 1000 draco hediye veriyor. Craft diyorum ve yeni itemim oluştu. Ve gücüm gördüğünüz gibi yükseldi. Hemen takalım. En son 2000'lerdeydi. Sol üstte yazan 3800 2000'lerdeydi. Şu an biraz daha yükseldi tabii ki. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Günlük size çeşitli görevler veriyor. Görevleri tamamladıkça gördüğünüz gibi size hediyeler veriyor. Bunları da alabiliyorsunuz. 20 tane yaygın ejderha canavar öldürdüğümüz zaman şu hediyeyi de verecek. Oyuna devam ediyoruz. Başka bir şey açılmadı ekstradan. Açıldıkça ben size tekrardan göstereceğim. Yangın varmış. Ejderhalar. Çocuğu koruyalım. Otomatik yapıyoruz her şeyi. Bir de arkadaşlar ultim açıldı. Şu an sağ altta ejderha şekli görüyorsunuz. Mortal Kombat'ın şekline benziyor. Onu yetenek kullandıkça barem doluyor. Barem doldukça da kullanabiliyorsunuz. Bu otomatik savaşsın. Katiller, asasinler. Şu an herhangi bir tuşa basmıyorum.
Boss olduğu için biraz geç öldü. Klipleri geçiyorum. İsterseniz siz izlersiniz. Şimdi Craft'a biraz daha bakalım mı? Gerçi ekran kapanacak şimdi. Delikten gireceğiz. Zıplayarak girelim bari. 3 tane 7 klop. Yeti mi bunlar? Yeti. Craft'ın diğer özellikleri açılmamış. Enhance vardı. O da açılmamış henüz. Şu an bizde bu var arkadaşlar. İkincisine geçmemiz için bir tane daha bundan yapmamız lazım. Yani ikinci seviyesine geçmemiz için. Ve 2000 Draco lazım gelecek. Düzeltiyorum. Darksteel lazım gelecek. Az önce de Draco dedim sanırım. Yanlış oldu. Oynayan arkadaşlar bilirler. İşte Knight gibi, Metin 2 gibi enteresan eski efsanevi oyunlarda ilk görevler çok özentilidir ama belli bir seviyeden sonra görevler çok sağlıklı olmaz. Çok sıkılırsınız. Ama bu oyunda öyle bir şeye ben rastlamadım. Şimdi ruhlarımız açıldı arkadaşlar. Yeni bir meta. Ruhlarımız bizim savaşlardan dolayı buluyoruz bunları. Bu savaşlardan dolayı bulduğumuz ruhları kullanıyoruz. 30 gücüm arttı ve ekleniyor. 1140 daha arttı. Şu an ruhuma ekledim bu değişik ejderhayı. Güçlendikçe daha iyilerini ekleyeceğim. Benim diğer karakterimde sanırım bu vardı. Evet. Ciddi defans gücü veriyordu. Neyse, devam edelim. 6 seviye olmuşum bu arada. Başka bir şey açılmadı henüz. Bir craft'ımız daha var galiba. Ha, kombin. Şimdi burada arkadaşlar siz görev yaptıkça bu menü de açılmış. Bu arada karakter arkada savaşıyor. Şu an örnek olmadığı için anlatamayacağım belki. İlerleyen level'larda ya da önümüze geldikçe ben size anlatacağım onu. Spiritleri o şekilde geliştirebiliyorsunuz. Şu an 6 seviyeyiz.
Evet, şimdi yeteneklerimiz açıldı. En güzel ve en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Yeteneklerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yetenekleri geliştirmezsek çok fazla bir şey vuramayız.
배울 만큼 레벨이 올랐어. 얼른 배우기
Gale Slash'ı geliştirdik. Geliştirmek için arkadaşlar iki tane skill stone lazım. Ve enerji lazım. Enerjimiz şu an var bizim.
스킬의 배열을 마음대로 바꿀 수 있어. 이제 진짜 스킬 강화를 하기 위해선 진기와 무공 비서가 준비됐으면 강화 버튼 간단하지?
Bunlar da çeşitli yerlerden geliyor. Enerjiyi maden gibi çeviriyoruz, topluyoruz. Yeteneğimizi yükselttik. Başka var mı? Mesela şu an elimde başka skill tome olmadığı için yükseltemedik. Devam ediyoruz. Şu an maden toplamamızı istiyor bize. Madenden kastım ot. Ot toplayacağız arkadaşlar. Bu otların çeşitli renkleri var. Bir tane toplayacağız. 20 tane HP ve mana botu verdi. Pot daha doğrusu. 6 tane Lefero Akşen kesin diyor. Her neyse. Dota 2'deki Axe'a benziyor bunlar. Seviye mi atladık? Bir şey verdi ama kaçırdım. Ultiye bastım şu an. Ejderha çıktı ve düşmanın içine işledi. Hasar verdi. Ulti çok güzel. Şekil. Konuşalım bakalım. Şu an yeni bir şey açılmadı arkadaşlar. Bugün nelerden bahsettik bu videoda daha doğrusu. Craft, spirit ve skill, yani biraz demircilik, biraz yetenek, biraz da ruhlardan gelişim sağladık. Bu ruhu geliştirebiliyoruz. Ve şu boş olan yerlere, sağdaki iki tane boş olan yerlere, bunlar dolu, çeşitli yetenekler ekleyebiliyoruz ama şu an elimizde mevcut değil.
Craft'ta bakalım başka itemler yapabiliyor muyuz? Bunların hiçbiri bende şu an mevcut değil ama görevler zaten bunları verecektir. Evet, şunların hiçbirisi şu an bende yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz.